Vallahi bu Maşa biraz yaramaz olmuş Angela.
Şimdi de dargınım işte, konuşmuyorum.
Ya boş ver, darılma. Sonuçta evine gelmiş bir misafir.
Что это он там крадется?
Angela?
Efendim?
Встречает, что ли, кого?
Maşa geldi de buraya.
Кого? Что это он там крадется?
Gelmesin istemiyorum.
O kadar mı küstün yani?
Встречает, что ли, кого?
Baksana nasıl da sana masum masum bakıyor.
Кого? Крадется?
Eyvah, Maşa bir hareketler yapmaya başladı.
Встречает, что ли, кого? Что это он там крадется?
Angela çok komik oldun.
Maşa çabuk bunu çıkart ağzından.
Встречает, что ли, кого? Что это он там крадется?
Ama Angela Maşa'nın hiç umurunda değil. Angela çok sinirlendi ve ağzında emziğiyle uyuyakaldı. Bakar mısınız? Maşa nereye kayboldun acaba? Ön bahçede yok. Bir de arka bahçeye bakalım. Aa, burada da yok. Galiba gardırobun içinde saklanıyor arkadaşlar. Bu arada Ginger'ın da uykusu gelmiş. Becca'nın da uykusu geldi. Başka uykusu gelen ve işte Tom. Ama Angela'nın ağzındaki emzik hala duruyor gördüğünüz gibi.